Elazığ'da jandarma tarafından yapılan operasyonda yüz yirmi dokuz kök kenevir bitkisi ve iki yüz elli gram kubar esrar maddesi ele geçirildi.
Elazığ'da jandarma ekiplerinin uyuşturucuyla mücadele kapsamında operasyonları devam ediyor. Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'nın istihbari çalışmaları sonucu Kovancılar ilçesinde Hint keneviri ekimi yapıldığı bilgisine ulaşıldı. Jandarma ekiplerince M Ç isimli şahsın ev ve eklentisinde yapılan aramada yüz yirmi dokuz kök kenevir bitkisi ve iki yüz elli gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Şüpheli hakkında uyuşturucu madde imal ve ticareti, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak suçundan yasal işlem başlatıldı. İşlemlerin ardından şüpheli çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada ülkemizin birlik ve beraberliğine yönelik her türlü uyuşturucuyla mücadeleye kararlılıkla devam edilmektedir denildi.